Merhaba arkadaşlar, Kondisyon Yayınları Dörtgenler kitabında konularımıza devam ediyoruz. Testlerimize devam ediyoruz. Bir önceki videoda düzgün sekizgeni anlatmıştım. İzlemeyenler varsa buraya koyduğum oynatma listesinden tüm videolara ulaşabilirler. Şimdi sırada sayfa 30'daki çokgenler test 4'ümüz var. Bu çokgenler test 4 düzgün sekizgeni içeren bir test. Bu testten sonra da çokgenler konusuyla ilgili tekrar karma testlere döneceğiz. Vakit kaybetmeden hemen testimize geçelim. Şimdi birinci sorumuzda düzgün sekizgen alfa kaç derecedir? Şimdi sevgili gençler bakınız. Burada düzgün sekizgeni 4 burada 4 burada böldüğünden dolayı bir iç açısı 135 dereceydi. Şöyle biraz büyütelim. Buranın yarısı 135'i 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar 67,5. Şurası da 67,5 olacak. Bunu söyleyebilirim. Daha sonra burası 135. Burada ikizkenar üçgenimiz var. Bu ikizkenar üçgenimize göre 180'den 135'i çıkarttık. 45. 2'ye böldüm. Bakın burası 22,5. 22,5. Arkadaşlar 67,5'tan 22,5'u çıkartırsak buradaki açıyı da 45 derece bulmuş oluyoruz. İkinci sorumuza baktığımızda ne var? Bir karemiz var. Bir düzgün sekizgenimiz var. AG'nin 2 olduğu var. Buna göre bu düzgün sekizgenin çevresi nedir diye soruyor. Arkadaşlar bir dış açısı 45. Burası da 45. Bakın 2, 2, 2 kök 2 geldi. 2 kök 2 geldiğine göre bir kenarı sekizgen 8 ile çarparsak cevabı 16 kök 2 bulmuş oluyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda yine düzgün bir sekizgenimiz var. BE doğru parçasıyla KC doğru parçasının kesişiminin M noktası olduğu bilgisi elimizde mevcut. Buna göre x kaç derecedir? Şimdi sevgili gençler bunu kurallarda göstermiştik. Bakın burası 45 derece ki zaten şurası da 90 oluyor. Neydi bu? Düzgün kenar sayısı çift olan düzgün çokgenlerde paralel doğrular, paralel kenarlar arasındaki karşılıklı iki köşeyi birleştirdiğimizde 90. Bir iç açısı 135 olduğuna göre demek ki buraya da 45 kalıyor. Daha sonra sevgili gençler bakınız burası şu açıya baktığımda KC köşegeni sekizgeni 4 kenar bir tarafta 4 kenar bir tarafta olmak üzere 2'ye böldüğünden dolayı 135'i 2'ye bölüyorum. 67,5 67,5. Arkadaşlar şuradaki üçgende iç açılar toplamı yaptığımızda buradan ne gelir? İkisinin toplamı yani 67,5 ile 45'in toplamı 112,5'tur. İç açılar toplamı 180. Bunu karşıya atarsak x eşittir 67,5 bulunur. Yani cevabımız D şıkkı. Dördüncü soruya geldik. Bir eşkenar üçgenimiz var. Bir düzgün sekizgenimiz var. Nereyi soruyor arkadaşlar? ANO. Şuradaki bu küçücük yeri soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde Bakın bunu buradan çizdiğimde, bunu buradan çizdiğimde burada bir paralellik oluşur sevgili arkadaşlar. Yani burasıyla burası paraleldir. O halde bakın buradaki açının tamamı eşkenar üçgenden dolayı, yöndeş açılardan dolayı 60'tır. Arkadaşlar şurası düzgün sekizgende bu şekilde köşegen çizdiğimizde 45'ti. O halde 60'tan 45'i çıkarttığımızda buradaki bu küçücük açı 15 derece bulunur. Bu da cevabın B olduğunu gösteriyor bizlere. Test 5'e geldiğimizde A, B, C, D, E, F, G düzgün sekizgen 7, 25 var. Şimdi sevgili gençler bakın burada ben F ile B'yi birleştirdiğimde burasının tam 90 olduğunu söyleyebilirim. Neden? Buranın tamamı 360 dereceydi. Bakın burası iki kenar görüyor, burası iki kenar görüyor, burası iki kenar görüyor, burası iki kenar görüyor. Hepsi birbirine eşit olacak. Dolayısıyla 90, 90, 90, 90 gelecek. Daha sonra bu HD köşegeninin toplam uzunluğu 30. Bunu da 2'ye bölecek. Yani burası 15, burası 15, burası 8. Bu köşegenler birbirine eşit. Burası 15, burası 15. Bakın buradaki üçgende 8, 15, 17'den cevabı C şıkkı bulmuş oluyoruz. Aşağıdaki düzgün sekizgenin komşu olmayan iki köşesi arasındaki en uzak mesafe, komşu olmayan iki köşesi arasındaki en uzak mesafe arkadaşlar budur. Bundan daha uzun kiriş diyorum köşegen yoktur. Dolayısıyla burası 8'dir. Bu sekizgenin komşu olmayan en yakın iki noktası, komşu olmayan en yakın iki noktasıysa budur. Yani bana sorduğu budur. Bakın arkadaşlar buradan bunu çiziyorum. Bunu buralardan çizdiğimizde öncelikle burası da x'tir. Yani bu ikisi iki kenar ayıran bir köşegen olduğundan dolayı bunlar birbirine eşit. Burası 90'dır. Gelin buranın 90'lığını gösterelim. Arkadaşlar bakın burası 135. İkizkenar bir üçgen olduğundan dolayı 45'i 2'ye böldüğümde 22,5, 22,5. Arkadaşlar bu üçgenle bu üçgen eşittir. Burası da 22,5. Buranın tamamı 135 dereceydi. 22,5, 22,5, 45, 135'ten çıkardım 90. Arkadaşlar daha sonra bakın burası 22,5. Buranın tamamı köşegeni iki eşit parçaya ayırdığı için 65. Yani bakın burası 45, 45 ki zaten ikizkenarlığını göstermiştik. Şimdi burası 8 ise 45, 45, 90 üçgeninden kök 2'ye böldüğümüzde 4 kök 2, 4 kök 2 buluyoruz. Cevabımız D şıkkı. Ve geldik 7. sorumuza, yine bir sekizgen. Tabii ki sekizgen konusundayız. LG'nin kök 2 olduğu bilgisi var. Buna göre maviye boyalı bölgenin alanı. Arkadaşlar bunu buradan çizdiğim, bunu buradan çizdiğimde bakınız burası kök 2. Şuralar 45, 45, 90 üçgeni oluyordu. Burası kök 2. O halde burası 2. Burası 2 ise burası 2.
Daha sonra sevgili gençler bakınız burası 2 artı kök 2 ise şurası da 2 artı kök 2'dir. Dolayısıyla bu da bir dikdörtgen olduğuna göre 2 çarpı 2 artı kök 2'den cevabımız 4 artı 2 kök 2 yani E şıkkı gelmiş oldu. 8. sorumuz aşağıdaki şekilde A, B, C, D, E, F, G düzgün sekizgen, A, B, K ve E, D, K doğrusal. K, D 4 kök 2 artı 4 olduğuna göre X yani düzgün sekizgenin bir kenarının uzunluğu nedir? Arkadaşlar burası düzgün sekizgenin dış açısı. Burası da dış açısı 45. Bunu buradan şu şekilde uzattığımızda bakın 45 45 90 üçgeni oluştu. Arkadaşlar buraya gidip A dersem, buraya A dersem burası A kök 2'dir. Şurası A kök 2'dir. Bakın burada şurası A artı A kök 2 ise 45 45 90 üçgeninden burası da A artı A kök 2'dir. Buranın tamamı 2A artı A kök 2, bu da 4 artı 4 kök 2'dir. Şimdi sevgili gençler burada doğrudan göremiyorsanız şu işlemi yapabilirsiniz. Burayı A parantezine aldığımda bu geldi. Daha sonra bakın burada ne yapılabilir? Her iki tarafı bölebilirsiniz. Ya da burayı 2 kök 2 parantezine aldığınızda birinciden kök 2 gelir, ikinciden 2 gelir. Bakın bunlar gider. Buradan A eşittir 2 kök 2 gelir. Arkadaşlar A 2 kök 2 ise bizim x dediğimiz buydu. Yani A'nın kök 2 katı. O halde 2 kök 2 çarpı 2'den biz x'i 4 bulmuş oluyoruz. Cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar düzgün sekizgenin de testini burada bitirdik. Bir sonraki testimiz çokgenler konusunun karma testleri olan test 5'te devam edecek bir sonraki video. O zamana kadar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.